Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. 50cc artık giderek popülerleşmesiyle beraber 50cc scooterlar tercih edilmeye başlandı. Ve Rks Dark Blue 50 de bu sınıfın kromajlarıyla olsun, teknolojisiyle olsun daha albenili olan kısmında yer alıyor. 4 zamanlı tek silindir hacmine sahip 50 cc'lik kategoride yer alıyor. Peki Rks Dark Blue 50'nin ne gibi avantajlar var? Öncelikle 6,5 litrelik yakıt deposuyla 250-300 km gibi menzillere ulaşabilirken 12 inç ön ve arka lastiklerinin sayesinde ise yoldaki çukurları, boyalı zemin geçişlerini daha küçük lastiklere göre daha az hissediyorsunuz ve daha az titreşime maruz kalıyorsunuz yolda. Ön ve arka frenlerin kombine edilmesi de sizleri kızaklama gibi olası durumlardan koruyor. Önler disk, arkalar kampana olarak gelen Rks Dark Blue 50'de nispeten konforlu bir sürüş var ve bunun en büyük etkenlerinden birisi ise selesinin gayet yumuşak olarak seçilmesi. 50cc scooterlar gitmiyor diyorlar. Çünkü 50cc scooterlar aslında şu elimde gören parçayla ilerliyor. Şöyle göstereyim size.
Umarım artık siz de çok fazla üzerine gitmezsiniz bu 50cc scooterların. Çünkü şu kadarcık sadece şunun hareketiyle gidiyorsunuz. 50cc scooterlar karbüratörlü olanlar genellikle aşırı yüklenmede, yokuşlarda daha doğrusu sonuna kadar açtığınızda gazı, bu scooter'da benim başıma gelen, ben ilk defa motor kullanıyorum ve herhangi bir tecrübem yok açık konuşması gerekirse. B ehliyetim vardı. Herhangi bir yani ulaşım aracım olsun diye aracımı sattıktan sonra bu scooter'ı aldım ve ilk defa tecrübe ediyorum sizler gibi. Ya aldım, ikinci haftası böyle yokuşlarda şişmeye başladı. İşte ne bileyim beklemeye başladım. Ya olmaz böyle dedim. Götürdüm servise, dedi bunun normal olduğunu söyledi. Eğer siz bunun normal olmadığını, bir çözüm yolunun olduğunu düşünüyorsanız altta yorumlar kısmına yazın. Ben de o şekilde ilerleyeyim ki video atayım size, evet oldu ya da olmadı diye. Onun haricinde Rks Dark Blue 50'nin şu jant tasarımı, işte kromajları, kırmızı koltuğu, şuradaki gözü olsun ki şöyle açayım size. Şöyle güzel bir anahtarı var bu arada. Bu anahtarla şuradaki gözü açabiliyorsunuz. Şu gözün bile olması beni cezbetti. Çünkü faturalarımı atıyorum, fişlerimi atıyorum, şarj kablomu atıyorum. Şarj kablosu neyle alaka diye soracaksınız. Şurada USB girişi var. Zor durumlarda kaldığınızda buradan direkt şarj alabiliyorsunuz. Bu özellik özellikle çok önemli günümüzde. Çünkü çekimler oluyor, acil bir yere gitmeniz gerekiyor. Hani telefonunuz gidene kadar en azından %15'ten %20 oluyor. Hani hayatınızı kurtarıyor. Sele altını gösterelim şöyle. Gördüğünüz gibi benim çadırım var. Buraya full face kask sığmıyor. Yani çünkü derinliği o kadar yok. Yarım kask alırsanız onu koyabilirsiniz buraya. Şöyle ben çadırımı koyuyorum. Gayet rahat rahat alıyor. Bunu da Cappuccino'nun çadırı olarak aldım. Burada gördüğünüz gibi bir depo kabağı var. 6.2 litre yazıyor ama 6 litre diye düz şey yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi mis gibi de benzin koktu. Bazı scooter markalarında bu çanta ayrıyetten satılıyor. RKS'de bu direkt aldığınızda üstünde geliyor. Yani ekstra bir maliyetten kaçınmış oluyorsunuz ki yanında da şöyle bir dönüşüm kiti geliyor. 80 cc'ye dönüşüm kiti. O da güzel bir özellik. Size bırakmışlar daha doğrusu. Ben buraya işte mikrofonumu, işte okula giderken, iş yerine giderken sırt çantamı koyuyorum ve rahat rahat da yetiyor bana. Gördüğünüz gibi şimdi size arka aydınlatmaları göstereyim. Bahsetmiştim çünkü. Gördüğünüz gibi arka taraflar LED, arka stoplar LED. Şurada bir Rks yazısı var LED. Bu yani komple LED. Sadece plaka aydınlatması sarı ışık.
Geriye kalan kısımlar ön far grubu olsun, yan sinyaller olsun, şuradaki Rks amblemi olsun. Bunların hepsi LED olarak yanıyor ve krom aynaları, işte metal görünümlü fren kolları olsun. Sizlere güzel hissettiriyor. Yani kaliteli hissettiriyor. Dörtlü flaşörü dediğim gibi çoğu 50cc scooterlarda gelmiyor. Sadece sağ ve sol sinyal olarak geliyor. Krom kaplamalı aynalar normal kullanım koşulunda geri görüş olarak da bayağı arkanızı net bir şekilde görebiliyorsunuz aslında. Benim boyum 1.70. Şöyle sehpasından indirelim. Gördüğünüz gibi ayaklarımda şu an bot var ama normal ayakkabı olduğu zaman da net bir şekilde yere değiyor yani. Hani boyum 1.65 kurtarır mı? Evet, 1.65 şöyle parmak uçlarında durabilir. Sıkıntı olmaz. Kullanabilirsiniz yani. 50 cc'lerde genelde bir titreme sorunu oluyor. Şöyle size hemen göstereyim. Şöyle bir cam silim var benim. Onu koyacağım size. Su şişem yok maalesef. Şöyle sehpayı alacağım çünkü diğer ayakta koruma var. Yan taraf açık olduğunda çalışmıyor motosiklet. Karbüratörlü olduğu için biraz gaz vermeniz gerekiyor. Eğer soğuksa. Şöyle gördüğünüz gibi şu ölçüde sallanıyor yani. Evet, bir sallanma söz konusu mu? Var. Titriyor. Ama zaten gösterdiğim gibi yani 4 zamanlı çalışan karbüratörlü bir motor. Ve şu kadarcık bir şey çalıştırıyor. Yani bunun ister istemez bir sarsıntısı olacak. Gidon kısmında bulunan tuşlarını ve gidonda ne gibi malzeme kullanılmış, malzeme kalitesi yeterli mi diye inceleyeceğiz sizlerle. Gördüğünüz gibi uzun kısa farının adapte ettiğimiz kısım tuşumuz, sağ ve sol sinyal tuşumuz, kornamız, TFT bir ekranımız, krom aynalarımız, elektriği ateşleme sistemini aktif ettiğimiz tuşumuz, dörtlü flaşörlerimiz ve ateşleme tuşumuz da burada bulunuyor. Bunun yanı sıra Rks Dark Blue 50'nin ön kısmında en çok hoşuma giden şey şurada gördüğünüz gibi file asma kısmı. Buraya ister çantanızı asın, ister pazarda geldiğiniz zaman pazar torbalarınızı asın. Gayet yeterli, güzel bir yer olmuş. Yani düşünülmesi bile güzel. Vespa'larda genelde görürüz böyle şeyleri. Onun haricinde boya kalitesi olsun, kromajların yapı kalitesi olsun, ayak basma yerlerinin metali olsun gayet sağlam hissettiriyor. Genelde bunlar böyle plastik plastik olur. Size iyi hissettirmezler ama bunun açılıp kapanması bile güzel hissettiriyor size. Oturma yerleri, parça birleşim yerleri gayet güzel.
Kickstart'ı var. Olası bir durumda akünüz bittiğinde buradan kickstart vererek çalıştırabiliyorsunuz. Evet, yavaş yavaş Rks Dark Blue 50 anlatımının sonuna gelirken yanımıza sokaktaki can dostlarımızdan birisi geldi. Bu can dostlarımızı beslemeyi unutmayın sakın. Ufaktan bir salam sosis bile alıp verebilirsiniz. Motorumun arkasına hep böyle ufak bir paket bulunduruyorum. Siz de kedi ya da köpek olursa besleyebilirsiniz. Gel oğlum. Gel. Gel. Aferin bakalım. Afiyet olsun. Biraz önceki yaptığım sürüşten de bu arada bahsetmek isterim. Ne kask vardı ne eldiven vardı. Yani yelek bile olmasa olurdu diyeceksiniz belki de. Ama bunun cezai yaptırımlarının yanı sıra daha uzun süreler iki tekerlekle motor sürebilmek istiyorsanız bunları kesinlikle yapmanız lazım. Bu motoru ya da herhangi bir motoru birkaç ay sonra alabilirsiniz ama öncelikle ekipman, ekipman, ekipman diyor bu işin ustaları da. Şöyle bir eldiveniniz muhakkak olsun, yeleğiniz muhakkak olsun, kaskınız muhakkak olsun ki sevdiklerinizle bir sonraki günlerde rahat rahat buluşabilin. Yani bu dünyaya bir kere geliyoruz ve hepimiz yarın bir gün sakat ya da engelli kalma adayıyız. Trafikte daha saygılı olalım, daha dost canlısı olalım.
Akıyor bu akşam maşallah. Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel.
Eldivenlerimizi alalım, kaskımızı da takalım ve güvenli güvenli sürüşler yapalım. Bizleri izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım zamanınızı aldığıma değmiştir ve bu scooter hakkında sizlere aydınlatıcı bilgiler vermişimdir. Dediğim gibi 4 zamanlı, tek silindirli, ufak tefek bir motor, CVT şanzımanı var. Yani sorunsuz sorunsuz gezersiniz. Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.